Benim şimdi sen benden de devşirme sistemini istemiştin ya, bu sistemin asıl başladığı nokta Gaznelilerdir. Bununla ilgili bazı tartışmalı noktalar olsa da Karahanlılar'da mı başladı, Gazneliler'de mi diye, aslında Gazneliler'de başladı demek Milli Eğitim'in genel kabulüdür. Gazneliler'de başlayıp Selçuklulara kadar devam eden bir sistemimiz var. Bu sistem Osmanlı'da da devam edecek ama biraz daha farklı uygulamalarla. Şimdi bütün bu sistemin ortaya çıkmasının temel sebebi teknik eleman ihtiyacıdır. Devletlerin sınırlar genişledikçe teknik elemana ihtiyacı olur. Ama Müslüman devletler orduda ya da memuriyette görev alacak kişide öncelikli olarak Müslümanlık koşulu ararlar. Fakat ele geçen yerlerde ki nüfus Müslüman olmadığı için ele geçen bölgelerdeki nüfusa da memuriyette ve orduda ihtiyaç olduğu için Müslümanlaştırma yoluna giderek bir eğitim usulü bulmuşlardır. Yani temel sebep nedir dendiğinde sınır genişlemesiyle meydana gelen teknik eleman ihtiyacıdır. Gazneliler ve Selçuklular'da, yani Osmanlı'ya kadar giden bu evrede bunlar pençik usulüyle alınırlardı. Şöyle hemen işaretliyorum. Pençik usulüyle. Penç zaten 5 demektir. Pençik usulünde altına da yazdım. Bilmiyorum ne kadar görebilirsin. Savaş esirlerinin 5'te 1'inin alınıp eğitilmesi ve devlet hizmetinde kullanılmasıyla olunur. Yani Pençik'te savaş esirleri alınır. Bunun önü Hz. Muhammed'in Bedir Savaşı'nda açılmıştır. Bedir Savaşı'nda Hz. Muhammed savaş esirlerini kullanabiliriz deyince orada şer'i hukukta yasal gerekçesi oluşmuş olur. Sonra da bu uygulama devam eder. Şimdi Pençik usulüyle, yani savaş esirlerinin 5'te 1'inin alınması sistemiyle alınan bu esirler gulamhaneye getirilir. Gulamhane dediğimiz yer eğitimhanedir. Peki gulam kelimesi tam olarak ne anlama geliyor? Gulam köle demektir. Sonuçta savaş esiri bir tür köledir. Velhasıl bu gayrimüslim köleler, yani savaş esirleri gulamhanede eğitim gördükten sonra mevcut olan bir sınava tutulurlar ve bu sınavda başarılı olanlar devlet memuriyetine aktarılırken biraz daha başarısız olanlar asker ocağına alınacaklardır. Asker ocağından çıkan bu gulamlar gulam ordusu olarak karşımıza çıkar. Osmanlı'da bu sistem 1. Murat'ta başladı aslında. 1. Murat'ta, yani Osmanlı 3. Padişah başladığında 1. Murat da ilk önce Pençik sistemini kullandı orduyu oluştururken. Daha sonradan Mehmet Çelebi de Pençik'ten vazgeçildi. Çünkü Pençik sisteminin şöyle bir sıkıntısı vardı. Sürekli savaş esiri birikmeyebilirdi yeterli derecede.
Ki bu yüzden 1. Mehmet bunu değiştirdi. Neden 1. Mehmet? Çünkü hatırlarsan 1. Mehmet Çelebi Fetret döneminden çıkılan bir süreçtir ve sınırlar genişlememiş. Dolayısıyla da herhangi bir şekilde gayrimüslim savaş esiri birikmemiştir. Ama hala teknik elemana ihtiyaç olduğu için Mehmet Çelebi Pençik'ten vazgeçmiş ve yeni alınan bölgelerdeki küçük gayrimüslim çocukları alalım demiştir eğitim bölümüne. Böylece devşirme sistemi çıkar. Yani devşirme sistemi küçük yaşta kaç yaş aralığıdır bu? 5 ve 9 yaş arası gayrimüslim çocukların alınmasıdır. Tabii her gayrimüslim çocuk alınmaz. Onların ayrıntısına girmeyeceğim. Ama genel olarak Pençik'ten farkı budur. Birinde savaş esiri, öbüründe 5 ile 9 yaş arasındaki gayrimüslim çocuklardır. Demek ki devşirme sistemi ilk defa ne zaman uygulanmaya başlanmış? 1. Mehmet Çelebi zamanında uygulanmaya başlanmıştır. Ama aslında genel olarak bu sistemin başlangıcı 1. Murat'tır. 1. Murat da Pençik'le başlar. Neyse, devşirme sisteminde bu nasıl işliyor? 5 ile 9 yaş arası Türk ailelerin yanına verilip bir Müslümanlaştırma süreci var. 15 yaşına kadar bu ailelerin yanında kalan bu çocuklar 15 yaşından sonra merkeze getirilir ki artık Edirne ise Edirne, İstanbul ise İstanbul. Daha sonra bunlar bir sınav yapılır. Bak burada Gulam'dan ayrılıyor. Gulam'da eğitim görüldükten sonra sınav yapılıyordu. Burada en başta sınav yapılıyor. Sınavda 15 yaşında hani eğitim sürecini kaldırabilecek kadar zeki olan çocuklar Enderun Mektebi'ne alınır. 15 yaşından 20 yaşına kadarlık geçen 5 yıllık sürede Enderun'da ağır bir eğitim alırlar. Ve böylece Enderun'dan çıkan çocuklar devlet memuriyeti için hazırlanmış olur. Enderun'daki başarılarına göre de devlet memuriyetindeki kademeleri belli olur. Kıdemleri. Eğer çok başarılısı üst kıdemde, alt başarılı ya biraz daha düşük başarısı varsa alt kıdemde yer alacaktır. Çok ağır ayrıntılara girmiyorum bu arada. Geldik buraya. Yani eğer bu sınavda başarısız olan çocuklar ne olacaktır? Yani eğitim sürecini kaldırabilecek kadar zekaya sahip olmayanlar asker olacaktır. Yani bu zekaya sahip olmayanlar dediğime bakma. Bunlar yine de çok özel çocuklardır. İnan bana şu anda bizim eğitim sistemimizde yer alan, asker olmalarına rağmen eğitim sistemimizde yer alan %70 çocuktan çok daha iyilerdir. Asker halleriyle bile. Neyse, askere alınan bu çocuklar Acemi Oğlanlar Ocağı'nda eğitimi gördükten sonra Kapıkulu Ordusu'nun bir neferi olarak karşımıza çıkar. Kapıkulu Ordusu'nu öğrenciler genelde Yeniçeri olarak bilmekle birlikte Yeniçeri Kapıkulu Ordusu'nun sadece en kalabalık piyade bölüğüdür. Kapıkulu Ordusu yani sadece Yeniçerilerden oluşmaz, onu da söylemiş olayım. Pekala, Selçuklu'da ve öncesinde Gulam ordusu dediğimiz, Osmanlı'da Kapıkulu ordusu olarak adlandırdığımız bu ordunun ortak özellikleri nelerdir? Umarım görebiliyorsundur. 1. Bu ordu bir merkez ordusudur. Yani başkentte yer alır ve kışlada kalır. İkincisi ücretliler. Çünkü neden ücretliler? Bu adamların ana işi budur. Ek iş asla yapamadıkları için, tek işleri askerlik olduğu için ücret almak zorundalar. Yalnız bu ücretlerin işi adı değişir. Gulam ordusu diye geçen Selçuklu ve Gaznelilerdeki ordunun aldığı maaşa Bistegani adı verilir. Bistegani. Kapıkulu, Osmanlı'da Kapıkulu ordusu olarak geçen bu ordunun maaşı ise Osmanlı'da Ulufe adını alır. Yani daha önceki dönemde Bistegani denilen Osmanlı'da Ulufe'ye dönüşecektir. Fakat Osmanlı Ulufe'nin yetersizliğine karar vermiş, ordunun çok güçlü ve etkili olmasından dolayı orduyu hükümdara ve merkeze bağlamak amacıyla bir de ekten Culus bahşişine geçmiştir. Culus bahşişi hatırlarsan her hükümdarın başa geçerken orduyu kendine bağlamak adına verdiği bir miktardır. Tabii ki aslında Culus bahşişi sadece askere verilmez, bütün devlet memurlarına da verilir, yüklü bir miktardır. 3 maaş ikramiye değerindedir. Aynı zamanda bu ordu evlenemez. Peki bu ordu ne zaman bozulmaya başlayacak? Duraklama döneminden itibaren burada gördüğün özellikler teker teker bozulduğunda ordu da bozulmuş olacaktır. Aklına takılan bir soru olursa bana sor.